Biz Türkiye Prezidentten iltimas ediyoruz. Türkiye'nin prezidentinden bizleri götürsün. 4 gündür yolda yok. Söyleyin.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı, Cumhurbaşkanı'na rica ediyoruz ki bizi buradan götürsünler, Türkiye vatandaşlığı versinler. Çoktan gitmek istiyor, gidemiyoruz, arabaklarımız yoktur. Ona göre gidemiyoruz. Bize yardımcı olun, bizi buradan çıkarsın.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, biz sizin bir sözün